Erkek on kadın izleyelim bence. Bas bakayım.
on kadın, on
Tamam C.
on erkek on kadın sayılmaz ya.
Hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum bu nasıl amına koyayım?
Yok lan kızlar.
Bu tarafında
Kanka ikinci, ikinci bu arada.
Gördüm ben.
Kadın ve
Dur bakayım kızları.
Ben de gördüm kanka.
Ha bu Benze beşinci.
İkinci, ikinci direkt. Oyunda full var ya, mermi yerim, mermi yerim oyundaki.
Beşinci gördün mü?
Dördüncü, dördüncü abi, dördüncü.
Bir. Oğlum önde bir tane daha var. İki kanka, iki kanka.
Bak, bak ikiye mermi yerim, ikiye mermi.
Oğlum hiçbiri obez değil ha. Dördüncü hariç. Dördüncü hafiften kilolu. Bacaklara bak.
Oğlum çocuklar da yakışıklı vardı ha.
Sürdürecekler mi yoksa sürdüremeyecekler mi?
Bu da hepsi Kadıköy'de takılıyormuş gibi amına koyayım.
O zaman ilk tur Speed Date
Anladın mı? Kadıköy'de toplayıp getirmiş herhalde bunlar amına koyayım. Cebine yüz lira koymuş. İki bir ısmarlarım ben.
Tabii yok ya.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi vallahi aynı. Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor senin.
Peki en sevdiğin ne?
Hani kör buluşmaydı?
Dur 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 bekle. Bir
Kör zaten oğlum, görmüyorlar birbirlerini.
Hani şu an açık değil mi ona?
Hayır değil, görmüyorlar birbirlerini.
Ben de rap dinliyorum.
Galiba lan.
tarz?
Yani ceza falan.
Tinder'da görüyorsun ya birbirini oğlum, mal mısın?
Türkçe rap yani.
Evet.
Yabancı?
Yok.
Hiç yok.
Çakal dinliyor.
Yok, yok.
Çok
Genelde slow dinliyorum.
Bu muhabbet ne amına
Çok memnun oldum.
Ben memnun oldum.
Merhaba.
Bayağı görmüyorlar ya.
İsmim
Oğlum Tinder'da görünüyor ya.
Ha.
Yasemin Ceyda.
Kanka direkt sol, direkt sol, direkt sol.
Kanka ben bunu ellerdim vardı.
Direkt
Kız olsam yemin ederim bunu.
Direkt eğlensin.
Direkt sol.
Oğlum bu bu saçları Mero gibi yapmış amına.
Kanka sonsuz like.
Merhaba.
Merhaba. Ece ben de.
Sonsuz like.
Direkt like.
Memnun oldum. Kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım sen.
Turuncu beyaz ten.
yirmi dört yaşındayım ben de.
Bu ne oğlum?
Merhaba.
Merhaba.
Kaç yaşındasın?
Dur bakayım.
Enes Batur?
Oğlum buna biri benziyor lan bu sözü. Kime?
Şey şey
Şey
Şey, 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 şey.
Uberkulaz,
Evet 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 evet.
Değil mi? Ona benziyor.
Evet, Uberkulaz'a benziyor. Aşırı benziyor.
Evet.
Bence aşırı.
yirmi bir.
Merhaba.
Selam.
Oğlum bunlar birbirine like'lamıyor.
Merhaba dedi sıçtı amına.
Nasılsın?
İyi sen.
İyi. Kaç yaşındasın?
yirmi üç
Racon kesiyor amına koyayım.
Bu nasıl yirmi şunu?
Kafaya bak.
Merhabalar.
Merhaba Cüneyt.
Berfin memnun
Bu bunlar birbirine bakabilir. Vay ananı sikeyim.
Merhaba.
Ne haber?
Kanka
Ananı sikeyim dur.
O parmak ne kanka?
Nasıl parmak?
Oo, abi dişler sarı gibi.
kanka tırnak, dolgun dudak, saçma yok,
Yo. Bence fena.
Memnun
takma saç.
Şimdi bir soru soracağım.
Sağda solda veriyorum şu var.
Sen de mesela Beşiktaş sahilde yürüyoruz tamam mı?
Kanka buna
Bir anda denize atlamak istedim. Benle atlar mısın?
Seninle değil yani.
Atlamaz mısın?
Hayır, atlarım. <laughs> Güven vermedim.
Seninle değil diyor.
Merhaba.
Oğlum
Merhaba.
Okuyor musun?
Bu ne oğlum?
Bunlar bu-
Oğlum.
on dokuz sene.
Benim de on dokuz.
Aa,
Ee?
Merhaba.
Adın ne?
Ben Nisa.
Oğlum sonsuz like.
Berk, ben de memnun oldum.
Ben de
Oğlum ben direkt
Kaç yaşındasın?
Sadece beyaz saçlı sürekli
koyarım.
Nisa'yı ya.
erkekler.
Abi oğlum farları açmış ablanın.
Merhaba.
Bu ne oğlum?
Fatih sen?
Gamze benim de.
Kaç yaşındasın?
yirmi bir sen.
yirmi olacağım.
Oğlum bunu zorla getirmişler.
yirmi olacak. O küçükmüş oğlum o.
Merhabalar.
Ve ananın amına.
İyiyim senden. Berfin.
Nasılsın?
Memnun oldum.
O yirmi olacağım neydi biliyor musun? Onaylasana ya beni.
Dur bakayım bekle. Buna bu kabul edebilir bu arada ha.
Yemek yapmayı biliyor musun?
Oğlum bu kız çok iyiymiş arkadaki.
Vay ananı sikeyim.
Merhaba.
Merhaba.
İsmin ne?
Bu da iyiymiş ya.
Bunu bakmaz ona, bakmaz ona.
Benim için önemli olan aktivite olarak mesela boş zamanlarında ne yapmayı seviyorsun?
Hı. Sana yarrağım.
Daha çok gezmeyi.
Nargile
Gezmeyi. Nereye mesela?
Yani İstanbul turu, yurt dışı.
Başka bir şey yapmıyorsun ki abi.
Ha.
Yemek yapmayı biliyor musun?
Ee, zehirlenmeyecek kadar.
Yani ben bayağı iyiyim.
Ya cevaba bak.
Hatta eğitimim bile var.
Evet desene.
Evet değil like.
Bravo.
Ben bayağı iyiyim.
Yemek miydi yani sorun? Vay amına
Ha yemek dedi.
Ama kanka yani bak, buna bakıyorlar adam.
Zehirlenmeyecek kadın amına koyayım.
Ama sadece bundan alışma şeyi olmaz.
Hatta eğitimim bile var.
Ha bu
Adam şimdi sikişmeyecekler ya amına koyayım.
Ne yapacak, eve götürüp yemek mi yaptıracak amına koyayım Hasan?
Merhaba.
Merhaba.
İsmin?
Bu böyle mantık.
Hayır.
Kabul etsek amına koyayım.
Dışarıda ye yemek yesinler amına koyayım.
Ya Sipo sen ne anlatıyorsun ya?
Abi sus, Hasan'la kavga ediyoruz. Başlat. Geç şu Dubai'de.
Hoşlanırsın?
Sen zorbasın ha.
Ben de aynı.
Sen bir de beğenmiyorsun.
Herkes bunu yapıyor.
Nisa ben de
Kız beğenmiyor değil.
Merhaba.
Erkek onu yaptan kız da yapıyor. Altta kalmamak için.
Adam adam old school giymiş.
Ya.
Ne haber?
Ne haber? Ben size bunu kabul edebilir vardı ha.
Sağdaki çocuğu onaylayan kızın kendine saygısı yok.
Bak farları açık gördün mü İslam abi?
Evet.
Farları açık bırakmış abla.
Adı neydi?
Doğukan senin?
Nisa.
Abla Penti diye bir yer var. Stüdyen satıyor. Haberin olsun.
Ya ben sana dedim oğlum.
Abi benimki gitti.
Merhaba.
Merhaba.
Benimki gitti.
Ece ben.
Saffet ben de.
Memnun oldum.
Bunu bakmaz vardı. Saffet
Kim abi bu masa yemin ederim kanka.
Saffet ne yapıyor? Saffet
Kim Aşk yüz birdeki Aşk yüz birde vardı ya mafya babasının oğlu amına koyayım. Bu o amına
Kanka ben en son Saffet ismini nerede gördüm biliyor musun?
Bu iş, aynen öyle.
Merhaba.
Arka sıradakiler diye bir dizi vardı orada.
Oo, kız kabul etti onu.
Kabul et.
Senden biraz küçüğüm, yirmi yaşındayım.
Oo.
Merhaba.
Tek tek yolcu.
Adın ne?
Saffet'e bak.
Gamze benim.
Tarzın güzelmiş. Hep böyle mi giyiniyorsun bugün özel?
Teşekkür ederim. Bugün özel değil. Genelde böyle, hatta genelde daha siyah oluyor.
Hep böyle bol tarz.
Çok utangaç.
Oo kabul etmedi. Senin ben Saffet'e bak.
Bu çocuk da sanki onun gibi. Lan yarram sen kimsin amına koyayım?
Kanka bu yalnız kalır bu arada.
Merhaba.
İpneye bak.
Merhaba.
Saf kalır.
Nasılsın?
İyi sen?
Geç.
Yaşın kaçtı?
İyiyim sağ ol. Ee, yirmi dörde gireceğim sen.
on dokuz ben de.
Bu Beşiktaş'ın bir tane tar-
Kaçtı
Okuyor musun?
Beşiktaş'ın taraftarı var ya.
Çalışıyorum.
Full siyah yapıyor amına koyayım. Onun gibi amına koyayım. Bunu niye
O soldaki abla bu arada sadece böyle bilgili bir hanımefendi.
Oğlum hasta hasta o gerizekalı albino hastası.
Mesela?
Ay, çok fazla hobim var.
Buna bakmaz vardı ha.
Heykel yapıyorum, resim çiziyorum, yoga yapıyorum.
My bad.
Hmm,
D T S
Albino ne lan?
mesela?
Araba değil mi oğlum albino?
Benim amına koyayım.
Yağlı Kara Çok
Oğlum vardı ya pis yedili albino hastası olan
Oğlum pis yedile'de de vardı ya.
Dedim oğlum bakmaz.
Merhaba.
Merhaba. Kaç yaşındasın?
Buna bakar mı lan?
Ankaralı kesin. Kesin Ankaralı.
yirmi olacağım.
Küçük diye beğenmedi amına.
yirmi olacağım.
Yasemin Beyda. İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Cüneyt bu arada.
Ya.
yirmi olacağım canı yirmi de geçtir.
Merhaba.
Bunlar eşleşir. Turuncuyla
Bunlar
Ya kalım ya.
bu çocuk net eşleşir.
Bunlar meşleşti.
Beyda, iyiyim, sen
Bununla değil oğlum, turuncuyla turuncuyla.
Ben de teşekkür ederim.
Arkadakiyle arkadakiyle.
Cüneyt bu arada.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Bu buna bakabilir bu arada.
Teşekkür ederim sen.
Olumlu gel.
Ben deyim, teşekkür ederim.
Benze bunu kabul edebilir mi?
İsmim Cüneyt
Ece ben de memnun oldum.
et-
Kaç yaşındasın?
Ben de memnun Ben yirmi bir yaşındayım.
Bunu etmeyen erkeğin kafasını siker.
Süper.
Süper ver ver.
Merhaba. Yine beraberiz.
Süper diyor niye onaylıyor reddediyor?
Ya bak ben bu artisti sikerim ha.
Tokat'ın?
Saffet geldi reis.
Saffet abla.
Oğlum bu kız bedava gidiyor.
Yine kabul etmedi abi.
Selam. Yaşın kaçtı?
Aa bunu kabul edebilir.
yirmi üç senin.
İyi, on dokuz.
Bunları
on dokuz mu?
Y on dokuz yanar.
Muhatap da Saffet. Sen var ya. Havada var ya.
Like atıyor amına koyayım.
Oğlum kabul etti reddetti amına. Bu da aynı.
Ne, oğlum,
Ne olacak?
Ne benim anlamadım şeyi.
Saffet.
Bu kız olumlu gidecekti
Allah Allah.
Ya.
normalde bak gördün mü olumlu gidecekti.
Ay bu özgüven kıracak bir şey değil ki.
E, benzeme.
Red red.
Benim evet evet derdim vardı.
Yok ya. Onlar el ele tutuşuyor.
Oo öyle şunu.
Onlar sevişmeye gidiyor.
Bunlar kesin çakışma şekli.
Bu ne oğlum?
Onları tutun ha. Felaket şeyler olur orada.
Çakışma şekli ne amına.
Onlar var ya tutun. <laughs> Acayip.
<laughs> Arka tarafta.
Akşama. Ya sen de amına koyayım ne yapıyorsun ki ben anlamadım ya.
Ee?
Amına koyayım yani gözlüğü takmışsın kafana.
Kimi istiyorsun amına koyayım?
Oğlum soldaki abla Brad Pitt istiyor herhalde.
Baba, baba Hasan bak Hasan baba Hasan mı? Baba arkadaki bak bak.
Bu gelen var ya bu gelen.
Baba.
Siktir git amına koyayım ya.
Bunu da
Baba. Tim baksana.
bu da yüzüne bile bakmıyor amına koyayım.
Hayır bu çocukla zaten kimse eşleşemeyecek. Yaşı küçük ya.
Baba.
Oğlum bak şu kimi arıyor belli değil bak.
Saffet.
Kral geldi ya dur.
Saffet gelmiş öylesin amına koyayım.
Bu herkese like atıyor amına koyayım şimdi dislike atıyor.
O Saffet kimi istiyor biliyor musun? Turuncuyu istiyor. Turuncuyu. Bak şimdi Saffet'i izle.
Allah Allah.
Saffet bak arıyor onu arıyor bak. Ona gelmesini bekliyor. Saffet sen geç bak şimdi bak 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 izle.
Ha, oo.
Boka bak. Oğlum Saffet.
Bu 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 bunu arıyordu. Aa.
Bunu da aramıyor oğlum. Saffet yarram arıyor.
Ne şey ki?
<laughs> Gel beni al amına koyayım.
Oğlum bu kız direkt dislike atacağını belli de geliyor zaten.
Saffet'i beni bir karşı karşıya koysanıza.
Bu pijamalar ne gelmiş?
<laughs> İnsan abi. Saffet'in söyle karşısına geleceğim amına koyayım.
Saffet bunu mu arıyor? Saffet kesin bunu arıyor bu arada.
Ya oğlum kıpkırmızı oldu ha.
Kanka Saffet.
Havuna baksana. Öldü öldü dirildi amına.
Oğlum artık artık şey mantığına gidiyor.
Ne amına koyayım.
Video bitirip kestik amına koyayım.
Çocuğun suratında tüp patlamış la.
Aa sonunda.
Bravo. Sonunda harbiden ya.
Oha kız daha uzun amına koyayım çocuktan.
Bak şimdi.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Aa!
Aa.
Ne alaka anlamadım.
Saffet'e ne kaldı kim bilir şimdi bak.
<laughs>
Saffet'e ne kaldı?
Saffet şimdi kafasını sıkıyor.
Samet sıçtı oğlum.
Saffet'in
Samet bu
Hala
kafasını sıkıyor.
kaldı.
reddediyoruz.
Kaçırdık. <laughs> Oğlum Saffet bütün güzelleri kaçırdı salak.
Allah'ım. Samet herhalde bunu istiyor vardı ha.
Oğlum.
Saffet bunu bağırdı çağırdı.
Baba baba. Ananı sikeyim.
Şeyde bağırdı çağırdı
Ne alaka?
Ananı sikeyim Saffet'in red...
amına koyayım.
Saffet.
Oğlum
Saffet'te balık eti
Saffet.
hani
fetişi var.
Saffet bence niye onayladı biliyor musun? Saffet erkekçiydi, bunun da yarrağı var diye onayladı amına koyayım.
<laughs>
Oğlum bak yemin ederim Saffet şu an pişman oldu kızı almadı diye.
oğlum bunlar çözülüyor ya.
Bu çocuk zaten elemiyor abi.
<laughs>
Bu çocuk ne yapıyor biliyor musun? Kim nereye ters oraya elini çeviriyor amına.
Oo bir dakika dur.
Oo.
Dur.
Kral.
Aa, ne oldu?
Oğlum burayı anlamadım.
Saffet eli yok kız.
Oo bir dakika dur.
Reddetti. Ne oldu oğlum?
Herkes onaylıyor şimdi Saffet.
Saffet. Saffet bütün tuşlara basıyor.
<laughs>
Ya geldi.
Çalışıyor Saffet.
Eee?
Evet, ilk turumuz speed date'i bitirdik.
Buluşmadılar kanka.
Biraz uzun sürdü ama eşleşen arkadaşlarımız var, eşleşmeyen arkadaşlarımız var.
E ne olur şimdi?
Şimdi birbirlerini daha yakından tanımaları için onları
Var ya bunlar var ya arkalarından yorum
Ha bok gibi muhabbet olacak.
dakikalık bir süre vereceğiz.
Ben sana söyleyeyim.
Bu iki dakika süre içerisinde birbirlerini iyice tanıyıp beraber devam edip etmek isteyip istemediklerine karar
Kalitesi muhabbet edecek amına.
Saffet'in kendi yarrak yemesiydi.
verecekler. Ve beraber devam etmek istemeyen arkadaşlarımızdan
Herkese yok yok dedi amına koyayım.
Yok yok dedi amına koyayım, sonra şey kaldı amına koyayım, kabul etmedi.
birisi iki dakikalık süre içerisinde burada bir değişim kartımız bulunuyor.
O tırla kaldırulan kız kaldı.
Ve o değişim kartını kullanıp istediği kişinin yanına gidip onunla beraber eşleşmek isteyebilir. Eğer o kişi de kabul ederse
Oo, burada gavatlık dönüyor ama.
Oğlum bu
beraber
Ağır gavat dönüyor.
Benim seçtiğim kıza biri değiştir
gavatlık dönüyor.
olacaklar ve iki dakikalık süreleri tekrardan
yapacak, el edecek. Bak orada ne oluyor izle.
Sonra seni içeri alıyorlar.
başlayacak.
Hasan alıyor seni içeri.
Bakalım bugünün sonunda hangi arkadaşlarımız eşleşecek, hangi
Amına koyayım, kemerle dövmeler onun amına koyayım.
<laughs> Bıçağı çıkarttı.
arkadaşlarımız eşleşmeyecek. O zaman şimdi ikinci tur bir
Arda düşünsene kızı sen beğendin, yandaki lavuk geldi senin kızı aldı yürüdü amına koyayım.
Arda baksana
Ne yapacaksın?
Bak orospu çocuğun var ya kafasını.
kemeri de çıkardı lavuk arkadan.
Ama o kemerle tam o beline taktığın kemerin metal yeriyle beynini ezerim onları.
bir kör buluşma turumuza başlayalım. İki dakikalık süremiz başladı, buyurun.
Oğlum bu arada veri.
Dur.
Bunlar kesin şey diyor işte.
Neler yapıyorsun?
Dur baba baba. Neler yapıyorsun? Bence yanlış.
Ne okuyormuş? Ne yapacak abi amına koyayım?
Yüksek lisans yapıyorum.
Dur.
yirmi dört yaşındayım.
Seks dans mı?
Öyle. Sen neler yapıyorsun?
Ben de e, şu an eğitmenlik yapıyorum. Kano eğitmenliği yapıyorum.
Oo,
Ha, süper.
Yanında işte grafik tasarım, e, freelance yapıyorum.
statüsü yüksek.
O şekilde yani hobilerim falan neler mesela?
Ben eski torbacıyım.
Spor yapmayı seviyorum. Yani spor aktivitelerini seviyorum.
Ne yapıyorsun spor?
Voleybol oynuyorum. Ama hobi olarak yapıyorum.
Aa, süper.
Yani sporu profesyonel olarak yapmıyorum uzun bir zamandır, üniversiteden beri.
Hı hı. Başka spor ne yapıyorsun?
Tenisle ilgileniyorum.
Acaba bunlar sevgilileri var mıdır la?
Yani arada sırada tenis e,
Yoktur abi herhalde
Abi
ilgilendiğim oluyor.
Oğlum
bunlar tenisle falan
Fitness'le ilgilendiğim
sevgilin olsa buraya
ilgileniyor. Bunlar
Hı hı.
oldu ama şu an ilgilenmiyorum.
çıkartırsın. Salak salak konuş.
bebekten mebekten seçilmiş,
YouTube'da
Ne bileyim.
anladın mı? Getirin şuraya boz yakalı bir kız.
ufak tefek böyle içerik yapıyorum.
Bak neler oluyor izle.
Hani GoPro ile çekim yapıp mesela atıyorum. Onun dışında Instagram'a da biraz ağırlık vermeye çalışıyorum. Yani ileride daha çok e, ağırlık vereceğim yüksek ihtimalle.
Niye?
Gezdin mi peki daha önce yurt dışı falan hiç?
Makedonya'ya gittim bir kere. Orada bir ay
Makedonya'da
Kanka bir şey diyeceğim.
kaldım. Bir ay e, orası için
şey var mı? Giriş. Bedava mı şey
Bir şey
uzun bir
mi?
diyeceğim.
süreymiş.
Ha.
Onu fark
Ben Makedonya'm
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bedavadır ya.
Kano kano eğitmenleri kanka kaslı olmuyor mu? Bu nasıl eğitmen amına koyayım?
Ha, dur bakayım.
Şuradan kolları var.
Bu motorlu kana kullanıyor galiba.
He, büyük ihtimalle ne olmuş biliyor musun?
Devam.
Buna bir belge vermişler. on liraya almış. Yalandan yere.
He, eğitmenim diye geç.
Abi bedavaya belge çıkartabiliyorsun.
Yalandan yere. Da o da var.
Ya da muhtemelen bunun dayısı bunun balıkçı falan da amına koyayım.
He.
Tekne kullanıyordu.
O da olabilir, o da olabilir. Hani abi veriyorsa
Kendini
Ben bu
yanına.
kanocuyum diye indiriyor şimdi.
arada büyük oyunu çözdüm.
bu arada.
Gerçekten mi?
Siz kimse farkında değil.
Evet.
Kız
Ne?
Ne abi?
Makedonyalıymış, çocuk Makedonya'ya gitmiş.
Yalan söylüyorum.
Siktir git.
Büyük oyunu çözdüm.
Vallahi konuyu kaçırdım. Geri al.
Oha.
Bir ay vereceğim yüksek de.
Abi o sahneyi.
Evet, bakayım.
Yani şey
O da sıçtı gibi nasıl?
Nereden söyleyeceksin ya?
Nasıl yani?
Sıçtı var orada.
Başka nelerle ilgileniyorsun?
ya dediğim gibi iş dışında zaman kalırsa <laughs> yani bisiklet sporuyla ilgileniyorum veya arkadaşlarımla dışarı çıkmayı seviyorum.
Niye detaya girmediler? Ya yalan söylüyor vardı.
Amına koyayım her yarraklık
Yalan
Güzel var mı
geliyor.
söylüyor.
Nerede bu kadar zaman amına koyayım ya?
benim merak ettiğim şey?
Gün yirmi dört
Ne yapıyor biliyor musun
Yalan
saat yarrak uyumuyor
birader?
oğlum, ağır
Sabah
musun sen?
yalan var.
uyanıyor.
Gece
Sabah Valorant'a giriyor, akşam çıkıyor.
Ağır yalan var.
Ya amını siktim, sekiz yaşında sürdüğü bisikleti burada spor diye şey yapıyorlar şimdi.
Bravo!
Yarak kafalı.
Ne haber?
Aa bunlar Türktü değil mi?
Merhaba, tekrar tanışalım. Ben
Dur bakayım.
Küfürlerimi geri alıyorum.
Abi işte işte ben buna odaklanıyorum.
Buna yakışıyor bu arada ha.
Buna bence yakışıyor.
Bundan Nisa'yla ben yakışırım ya.
Volkan, ben sana tek bir hareket yapacağım. İstiyorum yani bu kadar. <laughs> Hafta sonu ne yapıyoruz?
Çok güzel ya.
Aa bak buna muhabbeti iyi.
Anlaştık, bize yeterli yani. Biz gidebiliriz artık.
Ne? O anlamadım ben hareketi.
Var ya Reels'larda hani bir şey oluyor, istiyorum istiyorum istiyorum.
Ha.
Hani
Bu ne lan? Ben anlamadım.
Abi şey yani bizi eşleştir anlamında.
Kulaklığım kapanmış iki saattir sövüyorum. Ya bize eşleştir değil satın alıyorum diyor ya amına koyayım, onu yapıyor. Kız orospu sanki de satın alıyor amına. Hareketlere bana ben kız olacağım, bana bu hareketi yapacak. O kartı götüne sokarım onun orada.
Ama o anlamda yapmıyor galiba.
Ya fark etmez kanka.
Dumaçı.
Fernando bulup indirelim bu lavuğu.
Orada bir racon kesme ya.
Yok ya.
İstiyorum yani bu kadar.
İstiyorum yani. Helal kardeşim, parmağını çek istersin.
Allah Allah.
Hafta sonu ne yapıyoruz? Ah.
Ben de istiyorum.
Biz anlaştık, bize yeterli yani.
Bu da dünden az Ardam.
Kanka kız da.
Dünden az Ardam.
Dünden razı.
Kız da çok- Zaten belli dedim ya bak. Penti diye bir yer var, gidiyorsun oraya bak.
Var ya, Reels'larda hani bir şey oluyor istiyorum.
Yani YouTube videosuna çıkacaksın amına koyayım. Penti'ye bir uğra beş dakika be.
Vallahi billahi amına koyayım.
Tamam. Ona ihtiyacımız yok zaten herhalde değil mi?
Marmara Üniversitesi'nde Fransızca öğretmenliği okuyorum.
Oo.
Sen?
Bonjour bu arada.
Bonjour.
Aa bak ya bonjour. Babaannem bile biliyor amına koyayım.
Dur lan dur.
Ben okulu dondurdum ya.
Söz... Ne okuma boş beleş adam amına koyayım.
Ne iş yapıyorsun?
Modellik yapıyorum.
Dur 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 modellik mi?
Öyle şu an. Ben okeyim yani, konuşmaya gerek yok.
Olabilir ama.
Şeyde ya bu boxer'lı boxer'ları çekmek için model arıyorlar ya, onlar da işte.
Yakıştı amına.
Ne gelmiş amına koyayım.
üç, iki, bir buyurun.
Ben okeyim, karınla gidelim.
Ya,
Evet bravo.
Kanka bu çocuğun tipi ne biliyor musun?
yalan yer onayladı.
Bu çocuğun tipini söyleyeyim mi sana kanka?
He.
Ben sana söyleyeyim birader Timberlake.
Dur, dur. Hani pis yedili de pis yedili de orospu çocuğu Furkan vardı ya, bu çocuk o.
Ne alaka oğlum?
Ya adam
Aa, doğru lan doğru doğru doğru.
Hareketleri oğlum, hayır.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bu adamın yüzüne mesela gitsin birisi desin ki orospu çocuğu musun?
Merhaba.
Bu adam orospu çocuğum diyecek tiplemede bir adam.
Başta biraz sıkıntılı olsa da oldu bir şeyler artık.
O vibe'ı alıyorum. Küfür olarak değil bu arada.
Sana bir şey söyleyeyim, bu Ankaralı değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Kanka bunun için dik bu arada.
Başta birbirimizi
<laughs> Ya götünü sikeyim.
Dik.
Abi ya desteklediyse arkadan?
Kanka, armut.
Ben destek şu anlardım.
Armut, armut.
Hayır abi direkt portakal.
Kastın-
Direkt portakal çekti.
Armut ne?
Armut değil ayva amına koyayım.
Meyve var ya abi. Ma- meyve var ya abi.
Ayva çiçek açmış yaz mı gelecek?
Yalnız var ya kadın Split'in
Öyle mi?
Evet.
erkek versiyonu gibi. Vücudu minicik, kafası kocaman.
Ama Arda değil Hasan. Ankaralı olabilir bu arada.
Maşallah.
Yaşın kaçtı?
Kesin Ankaralı bu arada.
yirmi bir senin.
yirmi bir.
Ben de vibe aldım amına.
Güzel. Hangi burçsun?
Terazi.
Kanka bunu kavun ya adam.
Ya Bursa yüreği yüreği ele amına.
Teraziyle kova anlaşıyor mu?
Kavun küçük kavun var ya.
Yani bilmiyorum, çok inanmıyorum.
Oğlum salak susun lan.
Ama özelliklerini taşıdığını düşünüyorum.
Kızın Yüzü, şey yüzü hatları çok şey.
Hangi
Abi duyamıyorum ama bir susar mısın?
Bilmiyorum.
Sikeceğim şimdi kızın yüzü attı.
Çok inanmıyorum.
Oğlum
O anlamda demiyorum. İslam abinin söylediği kelimeyi yap.
Sen.
Beşiktaş.
Hasan
Beşiktaş takılıyor musun o zaman?
Hasan dö o dövme.
Yani.
Oğlum nereli nereli bir onu bir öğrenelim.
Beşiktaş'ta.
ben de anlamadım şey Beşiktaş demiş.
Ben daha çok
Beşiktaş diyor oğlum tak.
Benim okulum Bahçeşehir Üniversitesi. Beşiktaş kampüsünde.
Hmm.
Hangi bölüm?
Çok zengin lan bunlar.
Yazılım mühendisliği.
Güzel.
Yazılı.
O yüzden sürekli Beşiktaş'tayız ya.
Çok zengin bu arada.
Beşiktaş'tayız.
Allah Allah.
Güzel.
O zaman tamam.
Bahçeşehir çok pahalı.
üç, iki,
Amcık ben orada oturuyorum ne pahalı.
Benzi onaylamayacaklar da.
üç, iki, bir buyurun.
Onayladı lan.
Bravo.
Oo.
Bunlar harbi şey yapar. Çuf çuf.
Bunlar manita işi ha.
Bunlar
Bunlar var ya.
Yaşın
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunları direkt değiştir kanka. Lavuk beğenmeyecek bunu
Çocuk şey giymiş kanka, gördün mü? Scooby-Doo'da süeter giyen bir tane salak vardı ya, onun gibi kesiniyor amına koyayım.
Benim on dokuz. Nelerden hoşlanıyorsun?
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Ben en son süeter giydiğimde ortaokuldaydım ama.
Bunlar var ya. O da mecburiydi bizim okulda süeter.
Vallahi billahi.
Ben de gitar çalıyorum. üç yıldır.
Bir gün beklerim.
Olur. Birisine eğitim verebilecek kadar biliyorum.
Kanka bu süveter ne ananın s**eyim.
Ukulele de çalıyorum. Piyano az çok.
Dünyanın en
Bok yok vardı.
Evde piyano pek
Her zor bir şey.
Kanka annem beş yaşında falan giydiriyordu.
şey yapmadım. Çok ilerletmedim.
Bu arada kız, kız eşleşmek isteyecek, erkek reddedecek.
Bende klavye var. Orada yardımcı
İzleyin amına koyayım.
Ne tarz şeyler yapıyorsun?
Bombastik bir süveter gerçekten.
Yemek veya ne bileyim işte farklı ilgi alanları.
Kanka sağ tarafta alınabilecek daha iyi bir kız opsiyoneli yok.
Ee, yemek pek yaparken arkadaşlarım genelde yüz on iki arıyor. O yüzden çok
<laughs>
Tercih etmek zorundasın yani.
Bence-
Ben yaparım.
Anladın mı?
Ortası.
Tamam abi. Şu an sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim yemek Genel-
Üç tane sarışın aldılar yani. Üç tane sarışın, üç tane erkek.
Ha.
Onlar var ya çıkışta grupça mesela Kadıköy'de direkt koşacak beraber. Hep beraber. El ele. O altılı.
Daha çok hamur işi.
O altılı date'e çıkacak ben sana söyleyeyim.
Sen çok kilo aldın.
Dövmesi var mı ya?
Akşam da Kadıköy günlük kiralık yeri diye alacaklar amına koyayım.
Dövmesi varmış ha. Sağ koluna vat yazacağım bana.
Yani o kadar da değil de gene sağlıklı şeyler yapıyorum.
Son otuz saniye.
Hamur işten kastım çok poğaça falan yapmıyorum da abartılı. Gene iyi şeyler yapıyorum.
Bana da öğretirsen en azından kendim
Çok şey amına koyayım.
Yemek yapmayı bilmiyor vardı ha.
besleyebilirim.
Öğretirim.
Öğretirim diyorsa bak yeşil ışığı aldı. Çocuk akıllı bu arada.
Peki,
Vallahi abi ya.
Süveter giyecek kadar mal gözüküyor olabilir ama zeki bir çocuk.
Bravo.
Yeşil.
Yalandan yer onayladı amına.
Elinden falan. Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar şimdi bekar olan taraflar için şu anda bir dakikalık süre başlatıyorum ve isteyen kişi oradan kart alıp istediği kişiye
Ya bu sözünden neydi abi? Şu.
Oğlum şu Amigo
Ya bak çocuk var ya, dünyanın en
Selam
Saffet amına koyayım.
kaslı adamı abi. Duruşa falan baksana amına koyayım ya.
Saffet.
Evet. üç, iki, bir başladı.
İğrenç.
Buna bu oğlum bak buna bu.
Saffet ne oğlum?
Bu, bu, bu,
Baksana abi duruşa bir bak şunun amına koyayım.
Siktir et oğlum ya.
Orada mı seçiyorsun oğlum?
Bakmaz şunu.
Hayır en azından reddediyor.
Oo.
Sen nasıl reddediyorsun? Sen kimsin amına koyayım ya?
Oo.
Seçiyorsun oğlum?
Bu ne alaka?
Sen kimsin ya? Kanka bu özgüven ne amına koyayım ya?
Evet. Bravo.
Ha bunların üstü Gucci mi?
Allah'ım yarabbim ya.
Abi sözü.
Kız su çekmiş sünger gibi geziniyor.
Gucci galiba.
Yakışıklı çocuğu reddediyor amına koyayım.
Kanka ben anlamadım. Şu sarışın olan var ya, gotik.
Ya kanka şundan geçin yani. Ayağındaki ayakkabı bota dönmüş.
Değil mi? Gucci amına.
O ayakkabı incecik bir ayakkabı normalde. Ayağında bot olmuş hala çocuğa reddediyor.
Evet arkadaşlar yepyeni bir konsept yaptık burada. yirmi arkadaşımız birbirini kaydıra kaydıra speed date yaptı.
Ha, arkadakiler birbirlerine kaydıracak.
Ve en sonunda eşleşen arkadaşlarımız birbirlerinden vazgeçmediler ve asla değişim kartını
Bitti mi amına koyayım? Kimse kabul etmedi ha.
Sana diyorum ya şu baştan altıya kadar date'e gidecekler kanka.
kullanmadılar. Eşleşmeyen arkadaşlarımız da ben buradan hiç kimseyi istemiyorum. Sağ olun, ben evde gitmek istiyorum dedi.
Şunlar da yemek yapmaya gidecekler.
Siz de burada bizimle beraber
Akşam da kayma şekli.
Kanka.